Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlat menüsünü nasıl şeffaf kısma getireceğiz onu göstereceğim. Şu şekilde başlat menüsü geliyor. Başlat menüsünü şeffaf kısma nasıl getireceğiz? Öncelikle Microsoft'un web sitesine giriş yapacağız. Daha sonra uygulamayı yazacağız. O şekilde yükleyeceğiz. Bu şekilde Translucent diye yazıyoruz. Microsoft'un sitesine atıyor bizi öncelikle. Evet, buradan indir diyoruz. Şu an indi galiba. Hemen bakalım. Evet, inmiş. Şu an denetliyor. Aç diyorsunuz bu şekilde. Ve görmüş olduğunuz şekilde başlat menüsü saydam hale döndü. Yani herhangi bir RAM yemiyor ya da herhangi bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Fazla RAM yemiyor. Gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Bu şekilde başlat menüsünü saydam şekilde getirdik. Ee, bunu kapatmak için de şuradan hemen sağ tıklıyorsunuz. Şu kısımdan bulup sağ tıklıyorsunuz, kapatıyorsunuz bu şekilde. Tekrar eski haline getirmek için o şekilde yapıyordunuz. Yani e, başlat menüsüyle anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde geldi. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.